Dayı az oradan iki yüz elli gram et ver de evde çiğ köfte yoğuracağız yav.
Verim verim de paran var mı peki? Paran yoksa veremem, yürü.
Kiminin parası kiminin hayır duası Hüseyin abi.
Ya oğlum siktir ol la git ya, hayır duasıymış.
Seni burada pompi giderim ha Hüseyin abi, bana siktir ol git deme.
Dersen ne olacak lan, beni mi döveceksin?
Köydeki dinozorları kesip kıyma yaptığından F B I'nin haberi var mı Hüseyin abi?
Ay canım benim, şaka yapıyorum tabii ki de. Dur sana biraz dalak vereyim.
He şöyle biraz adam ol, iyi tarafından ver ha. Gel imana gel. <laughs>
Şansını zorlama Mırracan. Vitrinin üstüne yıkarım ha.
Demek öyle ha Şefik amca. Hüseyin abi senin evde yokken sizin eve girip arvadına korku filmi izletiyor. Haberin var mı? <laughs>
Lan dur, tamam tamam vereceğim hadi.
Yağlı yerinden ver ha Çiçek Abbas.
Hayatımın içine sıçtın ya. Ala yürü git hadi.
Hoppala kerizmalı. <laughs>